Arkadaşlar merhabalar, hoş geldiniz, sefa geldiniz. Bugün yoğunluklar var, düğün yoğunlukları başladı. Şöyle dolmalar sarılacak işler yapıldı. Ayşegül'cüm merhaba. Ayşegül'ün saçları biraz bozuk, onu göstermiyorum.
Ay Bülent, hayır hayır hayır. Hayır Bülent yapma.
Niye? Yok. Ay teyze ne kavuruyorsun?
Yalan.
He.
Vallahi yalan.
Ha?
Başı normal video çekiyor.
Vallahi yalan değil kız, doğal insanlarız, izlensin boş ver.
Hayır.
Teyze ne katıyorsun? Seni göstermiyorum, saçın bozuk diye göstermiyorum hadi.
Tamam.
Ne katıyorsun söyle.
Soğan kattım. Bülent koca kocaman doğruyor, farkında mısın?
Teyze bizim boğazımıza girecek şimdi, doğanlar bir şey.
Yani şunu bir şey verir misin?
Bir şey olmaz.
Ben yoğurdu hazırlasam.
Orayı göstermiyor, merak etme. Teyze olabilir, doğallık hali doğru.
Aynen bir tane senin gibi abi.
Daha sabahleyin kalktılar arkadaşlar.
Bir şey varsa istersen
Koyacağım da şuradan güzel bir keseyim, leğenin içine koyalım.
Şimdi dolma saracağız. Teyzem içini falan da hazırlıyor şimdi.
Tamam.
Ondan sonra düğün hazırlıkları başladı.
Evet. Tabii.
Cumartesi günü düğün var teyzemin.
Güzel olur. Yani bunu böyle yapınca olmaz.
Ondan sonra bakalım.
Hep şey çıkar içinden.
Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Aynen onu ıslaktan göstereceğim.
Ne çorbası teyze bu?
Tarhana çorbası.
Ay çok güzel olmuş.
Tarhana çorbası canım benim.
Ay çok güzel olmuş.
Evet, bir yandan da kırıyoruz.
Tabii bir taraftan kırmaya devam edin.
Yok. Ben oradan şimdi Özkan'ı da çekeceğim. Özkan bize ne dedi biliyor musunuz arkadaşlar? Size dedi ben bir salata yapayım dedi. O kadar lezzetli olur ki dedi. Sarımsaklı yoğurtlu yap dedik semizotundan. Türkan'cığım da patatesleri doğradı.
Hani ekşi olsun. Bundan sonra
Türkan merhaba.
Merhabalar, merhabalar.
Nasılsın? Başını çekiyorum ama kusura bakma.
Şey mi, sen bilmiyorum.
Bir şey olmaz, biz doğalız.
<laughs> Tamam, doğru.
Bugünlük böyle arkadaşlar, ev dağınık gibi ama kusura bakmayın. Niye dağınık biliyor musunuz mu? Çünkü çok kalabalık.
Dolma saracağız.
Artı bir yeri temizlemeden dolma saracağız şu anda.
Daha bir yeri temizlemeden temizledim ben sabah.
Öyle değil. Sabah temizledim de hani. Ama temizledim teyze.
Vallahi temizledim.
Ha.
Şimdi battı.
Ay teyze ev çok kalabalık. 20 kişi var evde. Olacak yani bu kadar.
Kusura bakmayın.
Kur'an çarpsın çekiyorum. Teyze sen bana niye inanmıyorsun? Aha vallahi çekiyorum baksana. Ama senin saçın bozuk diye göstermiyorum.
Ben de
Senin psikolojin bozuluyor ya şimdi. <laughs> Sadece ellerin çıkıyor.
güzel. Güzel, şunu çekme diyor ya.
Bak yine değilmiş, seni gösterme yanga.
Aferin sana Bülent'ciğim.
Bülent sen hiçbirimizin yüzünü gösterme.
Hani sarımsak.
Ha.
Sarımsak şey nerede anne?
Ah, ne yani senin şimdi şey kapalı ha. Evet Gizemciğim bize de kek yapmış da götürmüş bakalım. Hadi Gizem kekini göster.
Masa üzerine koyuyorum peki.
Ben de diyorum versene bana.
Gizem kekini göster.
Masa üzerine, masa üzerine.
<laughs> Hayır ya biraz göllü koştu, kusura bakma. Ona, ay Gizemcim çok güzel olmuş keki.
Yani olsa bu açar mıyız Allah aşkına?
Vallahi çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Ay. Evet arkadaşlar böyle. Şöyle çekeyim doğal olarak. Ayşegül sen kafanı çevirme, saçın gözükmesin. Türkan sen gözük. Evet Gamze Hanım da burada oturuyor.
İş yok bugün bana.
Yeni gelin gibi süzülüyor.
Yeni gelin gibi süzülüyor. Aa, o da dolmayı bekliyor. Öyle dolma gelsin.
Biraz mı oluyor?
Herkes ayakta dedim yapılmasın dedim.
Sarımsak döveceğin nerede anne?
Kısa!
Ha?
Bir kısa vardı. Nerede ki o?
Nerede? Boş ver.
<laughs>
O dışarı çıktı.
Gelirim yanına.
Ha, ev çok kalabalık ama ya, değil mi?
Allah Allah.
Evet, şimdi Özkan Bey damat adayımız bize şeyler yapıyor. Ne yapıyorsun Özkan'cığım?
Cacık tarzı bir şey. Semizotundan.
Ay teşekkür ederim. Bugün çok sert bir erkeksiniz.
Yok ben ne alakası var.
Evet, kim o? Evet yengeciğim, sizi böyle alalım. Buyurun. <laughs> Evet, ben buradan çekeyim en iyisi. Heh. Türkan!
Efendim ben.
Takipçilere ne demek istersin Türkan?
Ya başım şimdi şey ya, saç da yok kapıda.
Bir şey olmaz. Türkan.
Selam söyle.
Ay Ayşegül'cüm her yeri pırır pırır etmiş.
Yemen alacağım.
Her yer pırır pırır. Ay halıya bayıldım. Halı çok güzel.
Güzel.
<laughs> Şu karı neresi güzel de kepaze gibi de ya.
Kadın
Kız teyze yok musun?
Öyle öyle.
Ay bu doğallığın öldürüyor beni.
Sude bir yemeni getir.
Sarımsak yemeği yok değil mi? Herkes yiyecek.
Yemeni yok mu? Sen ne
Gelin hanım, trend yollarda geziyorsun bakalım. Ha, kulaklarını çıkı çıkı verin kulaklarını. Para harcama deyince bu.
Canlı yayını bulamadım Bülent abi.
Ha?
Canlı yayını bulamadım.
Canlı yayında değiliz. Video çekiyorum, ondan sonra atacağım YouTube'a. Ayşegül teyzenizi atmayın diyor arkadaşlar. Görüyorsunuz mu işte böyle. Ay Ayşegül'üm sen ne güzel öyle doğruyorsun bugün. Kendini hoşum ede ede ne diyorsun bugün? Teyze şu anda çıkıyorsun, kafa göz etme. <laughs>
Ne Bülent abi?
Ay ay Ayşegül'üm, Ayşegül'ün altında pijama var arkadaşlar. Doğal olarak ev haliyiz işte, pijamayla falan.
Eşofman.
Eşofman, pijama mı? Ev halinde pijama giydi ferah etmek için.
<laughs> Ay ya.
Bir şey yok. Allah açık bir yerlerimizi göstermemeyi nasip etsin.
Abi.
Valla pijamada ne olacak?
Ay neler var neler.
Nerede?
<laughs>
Ne diyor ya? Ay siz ne yapıyorsunuz? <laughs> Ay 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 ay. Ay ay ay. <laughs>
Güzel.
Kız güzel yok mu? Sen beni gördün, Allah da seni güldürsün. Evet, şimdi Özkan Bey'in yanına gidiyoruz. Sarımsağı yapmış. Evet Özkan'cığım. Anlat bize, takipçilerim de yapar belki hoşlarına giderse.
Bunu zaten herkes bilir rutin olarak. Semizotu ve yoğurt ve sarımsak.
Semizotu. Çok kalifeli.
Başka hiçbir şeye ihtiyaç yok.
Ay teşekkür ederim damat bey. Damat bey bize evine gitmeden önce bakıyor, salata yapıyor arkadaşlar. Oğlanı göremiyoruz gari 2-3 gün. Ha, çünkü evleniyor yani, balayına giderler, bir yere gider değil mi Huri'cim?
<laughs> Ne diyorsunuz? Arkadaşlar kamera epeyden beri çekmemiz için bizimkiler biraz çekiniyor. Epeyden beri çekmedik ya, kusura bakma. Ben de çektim. Türkan'cığım nasılsın? Batuhan nasıl? İyiler mi? Okul hayatı nasıl gidiyor?
İyiler burada.
Bir anlatıver hadi.
Gidip geliyoruz Bülent. Ne yapalım? Başımı kapalayayım da geleyim.
Türkan bak kaçmayın ya.
Başım kapalı değil. Başım.
He, gelin de konuşayım ben de. Hep kaçıyorlar.
Hadi konuşalım Bülent abi.
Biraz şey oldu değil mi bu? Biraz.
İyi oldu. Biraz acı olur ama
Ha, konuş hadi.
Nasılsınız arkadaşlar, iyi misiniz? Ne diyeceğim şimdi?
Nasılsınız, iyi misiniz de?
Dedim.
İyi, Allah razı olsun.
Özlediniz mi bizi?
Çok özlemişler.
Tekrardan sahalardayız.
Şu an Ayşegül'ün evindeyiz arkadaşlar. Yavaş yavrum, sıçratma yok. Ay sen ne güzel salata yapıyorsun damat bey. Ayşegül'ün oğlu, küçük oğlu arkadaşlar. Bu da evleniyor. Türkan gel şuradaki laf edive.
Ama ev vereyim şimdi.
Hadi. Okul hayatı nasıl? Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun? Kolun iyileşti mi Türkan'ım?
İdare ediyor Allah'a şükür.
Çamur suyu etmesin üstünü.
Ama ne yapayım, her gün öyle oluyor. Çamur suyuna.
Ha tamam, bir şey olmaz.
Sen akşama kadar çamur suyuna işimiz.
Aynen.
Valla ne yapalım?
Hayır teyze çok güzel çıktı. Niye atmayayım? Vallahi biz doğalız. Herkesin bulaşığı olmayayım. Herkes şey mi?
herkes benzer bir şey olunca olmuyor.
Hayır canım. Herkesin bulaşığı belli olmuyormuş. Gubili olmuyormuş.
Yok canım.
Hayatta. Hiç takmam bile vallahi. Ondan sonra teyzesinin herkes temiz olduğunu biliyor. Titiz olduğunu biliyor.
Yok, temiz pis o anlamında değil ya.
Hayır bugün anlamında bugün evet ev çok kalabalık. Artı dolmalar sarılacak. Hiçbir şey yok teyzeciğim. Sen rahat ol. Kaliteli Bülent çekiyor.
Hani böyle Bülent yani ne diyeyim.
Ha Türkan. Nasıl gidiyor?
İyi gidiyor.
Anneniz Melek Hanım nasıl?
Köydeler kendileri.
Ha.
Şimdi
Ondan sonra işte gelecekler.
Teyze sen kendini beğenmiyorsun ama diğer videolardan çok güzel çıkıyor.
Bilal, şunu bir çekip yok.
Kur'an çarpsın. Orayı çekmedim teyze.
Ulan.
Ebdesti'yi çekmedim. Vallahi çekmedim. Bakarsın bak videoyu ettikten sonra.
Böyle Bülent.
İyi ne yapacağız? Şu anda 8
Batuhan ne yapıyor?
Batuhan okulda.
dakika oldu.
Okula bıraktım öğlen.
Ha.
Akşam 6.30'da çıkıyor.
Bugün kickbox var mı?
Bugün var.
Aa, sen mi götüreceksin?
Ama ben yok.
Ha, ben de şimdi.
Yine kaçacak.
8'de kickbox var.
Biz Ayşegül'ün evinde neden toplandık Türkan?
Allah izin verirse yaprak saracağız.
Dolma saracağız. Dolma sararsan sar yapsaydın daha iyi olur biraz.
Dolma sararken de çekeriz.
Yaprak saracağız.
Ekle.
Ondan sonra yaprak saracağız.
Yaprağı biz mi yiyeceğiz?
Vallahi bilmiyorum aşağıdan gari kime verirse.
Öyle mi?
Ha, gari şansını kime verirse.
Neyi?
Yaprak diyor biz mi yiyeceğiz diyor da.
Ha.
Ha.
Ayşegül'ün bak gözükmüyorsun, oradan laf atıversene.
Bülent, ben şu şeyi yapıyormuşum bak. Patatesi kavurmasını.
Tam yap bak, laf atıver, buraya çekiyorum. Sen oradan ağrı konuş, sesin gelsin.
Anne bir tane bıçakla şey versene. Tahta versene anne bana.
Tamam. Tamam.
Yani sesin gelsin.
Tamam çocuğum al ya.
<laughs>
Ne Ayşe ablam heyecanlı kayınvalide olacak ya.
Yani o heyecan hiç yok bende Türkan.
Onun heyecanı yok diyor.
Neden ki?
Bilmem de sadece şu hani dolma falan saracağız ya. Gelen misafirler daha çok heyecanlandırıyor beni.
<laughs> Çıkarım ya alem ya. Ayşegül'üm oğlun uçuyor elinden ne?
Valla doğru. Orada haklısın işte. Yani neden sesim de kısıldı arkadaşlar daha çok.
Tabi anneyle oturmuyorlar arkadaşlar. Ayrı ev tuttular. O yüzden uçuyor diyorum.
Şimdi oğlan çocukları el oluyor. Kız çocukları şey yani daha çok farklı yani hani anneye şey oluyor.
Ha.
Gerçekten.
Özkan gidiyor diye.
Eskiden kızım gidiyor diye ağlıyordu. Şimdi oğlum gidiyor diye ağlamak lazım.
Ama teyze sen ben bir şey değil mi? Senin hakikaten çocukların bu nasıl yani bu zamana kadar büyüdüler? Sen daha geç duruyorsun.
<laughs> Bülent'ciğim teşekkür ederim. Sağ ol.
Özkan daha 22 yaşında.
<laughs> He?
Özkan daha 22 yaşında.
Ama Ayşegül zaten 30'luk gibi duruyor.
Yok canım. Geçen bir tanesi 60 yaşında gösteriyorsun dedi
Ya.
29 yaşındayım oğlum ben.
bana.
Oh, gözleri bozulmuş herhalde onun.
Geçti
Kim dediyse.
He.
Türkan geçen bir tanesi Gizemciğim bana 60 yaşında gözüküyorsun dedi.
Evet.
Öyle gözüküyor muyum?
Hiç de alakası yok herhalde, ne bileyim şaka mı yapmak istemiş.
Bence gözleri bozulmuş herhalde.
<laughs>
Olabilir.
Neydi bir göz doktoru neydi Türkiye o?
Annem kız diyor ki bir göz doktoruna gitsin dedi.
Hırka bana hiç yabancı gelmedi.
Seni. <laughs>
Nereden geliyor öyle?
Ayşegül dedi.
Ayşe ablam da mıymış?
Neyi kız?
Araya araya bir şey ettim ben.
Yalan konuşma.
Ay Türkan sen verdin ya bana geçen.
Allah bir hakkı. Aman anam araya araya. Annem geçen geldi ya.
Dedim Türkan'ın dedim var onu vereyim mi sana dedim ver dedi.
<laughs> Hiç yabancı gelmedi diyor oysa ki.
Alayım belki de.
Al zaten sana getirir geçen gün salı günü getirdim şu kapıya.
Evet ben hayır.
Aman Ayşegül'ü hırkayı çok mu görüyorsun Türkiye?
Hayır Bülent. Ay,
Çok ayıp.
Yo ben giymiyorum Bülent. Benim şeyim değil zaten.
hayır gelen giden giyiyor ben değil.
He.
Vallahi gelen giden giyiyor. Bana zaten gelmiyor ki. Yani bir gelen de maşallah.
Şöyle gelin güler
Ay ben
Benim gibi gelen.
yüzünüzü görelim.
sese bak maşallah borazan gibi çıkıyor.
Bir oraya gidelim.
Uğur giyiyor. Mesela Ayşe ablam falan geldi o giyiyor.
Şuraya bir poşet koyalım da.
Sakin ol. <laughs>
Yani
Ayşe poşet koyalım.
Bu ne?
Şey,
Hı hı.
yaprak sararken saçımız dökülmesin diye başımızı kapatacağız da o
Poşet koyalım da çöpler atma.
ben de kapattım.
yüzden.
Saçım yok ama.
Ah. Ama dolmayı siz sarın, ben bugün rahatsız gibiyim. Kusura bakmayın.
<laughs>
Daha
Çok teşekkür
<laughs>
zaten yardıma gelecek olanlar var.
ederim.
Maydanoz doğramışsın.
Azıcık doğradım ama.
Daha video 11 dakika.
Biraz daha doğrayayım mı?
30 dakika verirsin.
Doğramış.
Şu gösteriyor.
Şey,
<laughs> Evet konuşsanıza ne diyorsunuz,
Daha.
He.
süzülüyorsunuz?
Biraz daha doğru.
Biz söylüyoruz işte ikimiz birbirimize baka baka.
Ay Özkan ne kadar güzel salata yaptın ya sen.
Teşekkür ederim.
Ay şu ellere bak ne kadar nazik.
Bunu semizotu, buna da
Karına da yapacağım mı Özkan'cığım?
Yaparım.
Ne yapacaksın?
semizotu. Buna şeyde var ya Ankara'da buna var ya soğukluk otu diyorlar.
Bulaşık yıkarım, çamaşır yıkarım.
Allah Allah.
Ben niye ki soğukluk otu diyor?
Hepsini yaparım.
Anlamadım.
Aynen.
Buna var ya oysa semizotuymuş bu.
He.
Özkan'cığım kamera şu anda sende.
Sabitleşti sanırsın.
Vallahi ben tuzunu kattım, hiçbir şey
Özkan seni videolara çıkarıyorum. Hatun falan kızar mı lan?
Ben tuz attım bunun içine.
Kızmaz galiba ya.
Ben vallahi ben de bilmiyorum.
Sonra falan sil falan de silemeyin ona göre.
Hiçbir şey katmadım ben.
Kızmaz ya, bir şey olmaz.
Ama ne kızacak zaten kapan kapmış dibinde.
Aynen öyle.
Aynen.
Alan almış, satan satmış.
Vallahi kıskanmakla alakası yok. Güven önemli bence.
Evet
Ayşe ablam.
Güven. Her şeyden önce güven.
teyzeciğim ne yaptım ben şöyle bir çıkayım seni ya.
Ayşe ablam konuştu.
Güven önemli.
Evet.
İstediğin kadar kıskan. Yaptıktan sonra.
Ay teyze ne kadar güzel olmuş bu.
Biraz neresi güzel olmuş sen de Allah'ın seversen tuz kattın mı diye haberim bile yok.
Ne diyorsun teyze?
Attı mı bilmiyorum vallahi. Ben hiç kafa bugün karışık ya.
Ay. Ayşegül'cüm bütün dolapları kendisi boyadı arkadaşlar. Pırır pırır gördüğünüz gibi.
Evet ben yaptım.
Ondan sonra boyaları böyle kendileri yaptı. Gold rengini kendi boyadı. Öbür şeyleri ama çok güzel oldu. Alt tarafı da öyle şöyle göstereyim. AYŞEĞÜL teyzem halıyı beğenmedim diyor.
Eskidi artık.
Halı o kadar çok güzel ki ben çok beğendim. Baksana ne kadar güzel çıkıyor.
Çok güzel ya. Vallahi beğene beğene bir tuhaf oluyor.
Şey Bülent, şey görsene mi?
Neyi?
Bülent.
He arkadaşlar koltukları da boyadı.
Daha astarı ama daha bu.
Daha astarını boyadım daha bile.
Nereye?
Koltuklar boyamış bak.
Ayşegül'cüğüm. Ay makine mi boşaltıyorsunuz?
Evet
Bulaşık birikti biraz baksana.
He arkadaşlar yarıda kaldı. Telefonum çaldı. Çok özür dilerim. AYŞEĞÜL teyzem koltukları da boyadı.
Ha?
Türkan kocan araya seni. Seboş yazıyor.
Benim mi?
Öyle mi?
Hayır.
He, Kur'an çarpsa vakti sandım ben.
Bana arıyor bir tane.
Evet arkadaşlar. Aslanım.
Yani ne bileyim aşkım.
Dur. Evet arkadaşlar.
Efendim?
Eniştem arıyor da sabahleyin eniştem.
He.
Alo.
Ondan sonra şöyle.
Evet, Sebahattin arıyor. Benim telefonum kapalı.
Şunları da.
Evet şöyle.
Ulaşamamış. Ulaşamadığı için de
Ay yengem nereye gitsen istenilen mi geliyor kız?
ulaşamamış.
Aynen öyle.
Heh, tamam.
Yardımlaşma.
Aynen. Kusura bakma ben de video çekiyorum diye edemeyim. Bilirsiniz her yeri ediverdim de.
Aynen. Bunları nereye koyacağız?
Evet arkadaşlar aynı bu şekilde. Türkan gel, siz nereye gidiyorsunuz?
Geliyorum Bülent ya. Şey.
Evet Ayşegül'cüm şöyle.
Yok yok sağ ol, Allah razı olsun.
Hemen şöyle.
Şöyle.
Biraz kendi getir gelmiş.
AYŞEĞÜL şu duvarları şöyle yapmış kaliteli arkadaşlarım gördüğünüz gibi.
Vallahi ama ben ne yapacağım?
Çok güzel oldu. Gazeteyi yapmış yapmış. Gazetenin üstüne de gold rengi sprey boya ile yapmış.
Biraz Allah
Aynı bu şekilde.
Kepçe var.
Çok güzel olmuş değil mi arkadaşlar?
Ne yapacağım?
Ne yapsın arkadaşlar?
Kepçe var.
Bina kaç senelik bina.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ama çok güzel olmuş.
Bizim de yapacak. Sen öyle ben böyle.
Yemin ederim çok güzel olmuş.
Aynen öyle.
Tebrik ederim teyze seni.
Oldu.
Bunlarla nasıl uğraşmış?
Oldu. Hadi iyi günler.
Gazeteleri yapmış yapmış, şöyle bükmüş bükmüş, böyle yapıştırmış yapıştırmış arkadaşlar.
Kendine iyi bak. Hadi bay bay.
Ondan sonra sprey boyayla da yapmış.
Oldu.
Çok güzel olmuş.
Oldu. Oldu, iyi günler.
Allah'a emanet olun.
Yemin ederim çok güzel olmuş. Ellerine kollarına sağlık teyzeciğim. Şöyle baksanız arkadaşlar.
Gel.
Evet arkadaşlar, teyze çok güzel olmuş. Yemin ederim çok güzel. Arkadaşlar eski bina diyorum değil mi?
Tabii eski bina. 40 senelik bina.
40 mı 50 mi?
40.
Öyle mi?
40 senelik bina.
Arkadan baksanıza teyzenin ünitesini orayı da yapmış. Teyze baksana. Çok güzel olmuş.
Gazetelerden işte yapıyorsun Bülent.
Gazetelerden.
Tutkal, bak kapıyı da göster.
Tutkal. Şöyle kapıyı da böyle
Kapıyı şöyle yap.
Anne.
çevirmiş.
Heh.
Pul biber yok mu?
Yok işte onu aldıracaktım. Bir tane dedim ama o da ha 2 saat gelmedi.
Şey yapmış arkadaşlar.
O da alçı.
Şöyle duvarı da alçıyı yapmış.
Anne ara da alsın bak, yemek yiyor, sen gelsin şunu yapalım.
Alçı.
Böyle böyle yapmış. Çok güzel. Bu kadın zevkli bir kadın ya. Anlatamam ben size. Çok zevkli bir kadın. Şöyle biraz bir şeyle atıştıralım dedi. Biz de dolma sarmaya geldik arkadaşlar bugün. Yani evimizin kusuruna şeyine bakmayın artık. Bugün olur yani. Daha çok gelecek kişiler var. Herhalde 10 kilo 15 kilo yaprağımız var. Ondan sonra onlar falan sarılacak.
Ben tutun.
Türkiye'nin biliyorsunuz işte 2 gün sonra çocuğa gidiyor der şimdi.
Ben getiriyorum. Ben sana koyuyorum.
Evet, çorbalar geliyor.
Ben bir şey koymuyorum. Başka bir şey koyuyorum.
Ayşegül'cüm ne çorbası canım bu?
He?
Bu tarhana canım benim.
Ay çok güzel olmuş. Ay şu kalabalığa bak, Allah kesmesin ya. Aile demek böyle demek arkadaşlar.
Ayşe abla alayım artık.
Gördünüz mü, herkes de işte kulakları dahi bende değiller.
Ayşe abla. Alayım mı oğlum?
Çok samimi bir şekilde iş görüyorlar. Yani hiç kulağı bana bile meme ya da yani. Bu kadar işe dalmışlar gördüğünüz gibi bak.
Ayşe abla. Ayşe abla şuraya koyma.
Türkan kıza bak, Türkan kıza.
Şey ortaya koydum.
Yani o kadar işe dalmışlar yani. Tebrik ettim kız sizi.
Allah'ım Allah
Takdir ettim edin. Helal olsun benim akrabalarıma. Maşallah maşallah.
Ayşe koyma.
Arkadaşlar bizde kadın erkek yok bak. Erkek de ayrı iş görüyor yani. Yapacak bir şeyimiz yok.
Oğlum baklava.
Sen sana koyma sen.
Yani oğlum.
Evet.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi çok
Allah.
kar yağar inci tepeden de ya. Hemen kız Gizem sesini. Aynı gördüğünüz gibi.
Ayşegül abla bir dakika gelir misin?
Türkan az koy bak, çok yiyorsun, kilo alıyorsun sonra.
Efendim? Benim değil Bülent bu.
He tamam o zaman.
<laughs>
Şöyle yukarıdan çekim yapalım. Ay tebrik ediyorum sizi, çok kaliteli bir şekilde.
Zom yap, zom. Çorba çorba. Şuraya koyayım. Eyvah.
Benim telefonlarım biraz şey yaptım.
Evet arkadaşlar.
Düşersin.
Şöyle yukarıdan çekeyim dedim.
Bülent abi. Bana az gelmiyor.
Türkan ne yapıyorsun?
Biraz kepçe işim vardı oğlum. Büyük kepçe.
Ay çok tebrik ederim sizi. Şöyle çorbalar konuldu.
Kepçe bulamadım.
Evet arkadaşlar, analı kızlı hemen kaçtılar. Evet arkadaşlar.
Geliyor bak. Gel.
<laughs> Ne diyor kızım?
Onu
Yengem utanmaz öyle şeyden de.
İyi, sağ ol. Sen ne yapıyorsun?
işim vardı.
Tamam işim var şimdi. Hadi kapat.
Allah'ım ya Rabbim.
Hadi kapat.
Şey yapıyor, semizotundan şey yapıyor da salata yapıyordu.
Bülent de video çekiyordu.
Onunla salata yapıyordu. Eli şey değil de onun kulağına ben verdim o günler, tamam mı?
5, 6, 7, 8, 3 tane daha.
Ya bu kadar yakın çekme Bülent abi. Hayır.
Gel buraya.
Hayır.
Gel kız.
Onu koyalım mı sana?
O, eyvah.
Böyle bir şey mi koyarsın?
O beni almış.
Evet arkadaşlar.
Öyle bir şey koyarız da bu şey lazım yani. Ondan bir tane vardı.
Ne istiyorsun oğlum sen bana? Bak.
Pul
Aha bak. Bülent'ciğim yemek yedikten sonra bir tane alsan yeter.
Al. Yeter şunu al. Şunu.
Devam et.
Hadi buyurun buyurun.
Yapmayacağız mı?
Şunu al. Ben sana şunu vereyim. Al bakalım.
Tamam.
Abi pul biber olsa daha iyi olur abi.
Olur da ama işte.
Gamze gelin. Geç.
Hala patatesin bana yumurtalı kısmından olmasın ya. Ben onu alıvereyim sana.
Ay ne kadar doğal bir aileler bunlar.
Sen yumurta yer misin sen?
Yok benimki iyi.
Ben bir çorba içeceğim, ondan sonra alırım Türkan.
La, güzel koyun gel. Koy. Orada var, koydum bir tane.
Şu çocuk neydi bir temiz çocuk ya. Çok temiz çalışıyor.
Şey, kola da var.
Türkan yavaş yavaş ya, ah Türkan'ın boğazına verin oğlum.
Ne diyorlar?
Ne der sensiz?
Şu çorba demiyorum. Çok olan.
Arkadaşlar masayı hazırlayamadık. Böyle atıştıracağız. Yapacak bir şey yok.
Evet.
Anladınız mı?
Bu hemen karnımızı doyurup işe girişeceğiz o yüzden.
Bir aparatif olsun.
Aynen ufak tefek karnımızı doyuruyoruz artık ne yapalım.
Aparat neydi bu?
Aparat.
Ay Özkan çok güzel gözüküyor salata.
Çok da güzel olmuş.
Ya şey olmadı, biraz eksik malzeme var.
Olsun yeter canım. Senin güzel ellerinden salata yemek ne kadar güzel bir şey.
Kırmızı kırmızı kalmamış.
Kardeşimiz gitti daha gelmedi.
Hastaya karpuza göndereceğim. Bir maşallah var.
Nereye gitti o?
Benim geline bak maşallah tuttuğunu koparıyor. Yürü be yavrum.
Şey?
Bardak çıkartayım mı?
Ya kola bardak.
İçelim mi yoksa daha mı sonra içelim? Ne yapalım? Şimdi mi içelim?
Karışma.
Onu içerim.
Evet,
İçelim.
Karışmam içen etsin ya.
Tamam bir tane ben çorba yiyeyim de.
Bismillahirrahmanirrahim. Gel patates yersen şey.
Arkadaşlar kim çok yiyor kim az diye bakacağız buradan ağrı.
Aa ekmek almadım annem. Ha?
Hı?
Ekmek de mi almadın?
İstersen kapatalım artık Bülent abi yemek yerken ayıp olur.
Aa, ekmek de yok. Ne yapacağız?
Birkan nereye gitti ki?
Yo yo.
Ben şey yapamıyorum.
Ben bilmiyorum nereye gitti.
Yiyemiyorum. Arkadaşlarımız ayıp olur.
Ekmek de almamıştı bak.
Takipçilerim.
Hani düğüne gidiyorsunuz, kafayı çeviriyorlar ya işte öyle.
Aynen.
Herkes herkes şöyle diyor.
Bülent abi birazını da sarma sararken çeker.
Yo yo, sarmada çekmeyeceğim. Çünkü ben sarmada bir çarşıya gidip geleceğim ya, siz belki ben gelene kadar bitirebilirsiniz.
Sarmalar.
Hiç mi yok anne şey?
Ekmek mi var ki?
Gizem sen ye, sen gözükmüyor.
Tamam o zaman.
Ya ben nerede iş yapıyorum?
Ben ne bileyim o.
Yani sırtın gözüküyor, anladın?
Aha, anladım.
Bizim aile dikkat eder, günah diye öyle şey, biliyor musunuz arkadaşlar? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Bugün Ayşegül teyzemle dolmalar saracağız. Aman yarabbim, yapraklar sarılacak. Kaliteli kaliteli yapraklarımız maşallah diyelim.
Daha içine hazırlamadık biraz.
Ondan sonra içinde daha hazırlamadık, daha hazırlayacağız.
Onu.
Bir nevi hazırlamış yani.
Yani.
Ondan sonra arkadaşlar bu şekilde Allah'ım emanet olun diyorum. Kastamonu Evliyalar Diyarı'ndan hepinize selam olsun. Bana like atmayı, ondan sonra güzel yorumlar yapmayı unutmayın kaliteli arkadaşlarım. Kastamonu Evliyalar Diyarı'ndan hepinize selam olsun. Sizi çok ama çok seviyorum.
Peki oğlum ekmeği.
Ondan sonra küçüklerimin gözlerinden, büyüklerimin ellerinden öpüyorum.
Kek içinde olmaz mı? Ha, ekmek niyetine.
Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.
Ayşegül.